Gülmüş etleri almış.
Wow, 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 wow. Evet arkadaşlar, öncelikle e, safe house'umun yani barınağımın şunu ha etrafını şöyle bir kazmayı düşünüyorum. E, tuzaklı bir şekilde, hani kimsenin giremeyeceği bir şekilde yapacağım. E, giriş yeri de bana özel olacak. Aslında e, hani Burak abiyle şey, o bu arada açlık. Bir saniye ya. Bir yiyecek bulmam lazım benim acilen. Neyse, dizanteri şeyi yokmuş zaten de. Demir mideli şeyim var aslında da. Mısır başağı kalmış mı kalmış. Önce şu şeyi bir dolduralım. iki iki veriyor bu da, yani bir şey olmaz da. Neyse çok yemeyelim, rahatsızlanırız falan.
E abi ne yaptın?
İyi.
Önce bir etrafını kazalım şöyle. Ha, şurayı iyi ya. Burası zaten tellere denk geliyor. Şimdi buralara tuzak döşeyeceğim ben. Hemen etrafını kazmam lazım. Bu arada akşam da olmuş ama.
Dar oldu buraya ya. Sevmiyorum böyle dar olduğu zaman.
Şunlardan yapacağım.
Volkan'ı nasıl korkuttuysak.
O benim izleyicilerimle aramda olan bir şey, tamam mı?
Ama benim izleyicim yok. Benim Burak abiyle aramda olan bir şey.
Yani şimdi sana saldıracağımızı niye söyleyelim?
Peki takipçilerimden ordu toplayıp size savaş açmam.
Ha, o zaman birleşiriz. Sırf onun için bilgisayar toplarım Doğukan. Sırf kendi takipçilerim olsun diye. Akşam olmuş. Oo, Kanlı'ya da az kaldı.
He lan bir de o.
İki gün var da.
He lan bir de o var ya.
Peki şey yapayım mı? Kanlay'ın oluşma aralığını sallama olsun böyle üç gün. Erken de olabilir, geç de olabilir.
Yok oğlum saçmalama.
Ne zaman olacağını bilmeyeceğim.
Ya aslında güzel olabilir de.
Sürekli tedbir halinde olmamız gerekiyor.
Zombiler için gayet güzel olur bence de.
Abi bizim için de olur da.
Neyse şu yerleşmelerden sonra kuralları belirleriz tekrardan.
Abi tek kural var. Ben kazandım.
Tabii.
Oğlum şunu meşale getirsene Doğukan.
Belki.
Oğlum meşalem yok la.
Vallahi git, git yap, hayvan yağlarını da aldım bilerek.
Oğlum kırk dört tane hayvan yağı vardı. Ben hepsini bıraktım.
Hepsi bende. <laughs>
Peki evinizi bulup motosikletinizi kırmam yok mu?
Peki daha iyisini yapmış olmam yok mu?
Ne?
Daha iyisini.
Yok. Çok zor. Tek başına bir günde yapman imkansız. Hem maden bulacaksın hem onu yapacaksın. Aa, ben şeyim ölme.
Ya yapmışsan?
İyi yaptıysan tebrik ederim. Gelirim kendimi öldürürüm gözünün önünde. Ama Burak abiye de katkısı verseydik keşke ya.
Aynen, şu an o kadar işime yarıyor ki.
İşte benim de yarıyor. Bu karanlıkta önümü görüyorum.
<laughs> Bence Burak abi hala yolda.
O kadar da değil lan.
Adam çıkıp başka oyuna girmiş meğerse.
Düşünsene şeyde on kilometre ötede çıkıyor Burak abi.
on kilometre yok ki.
Aynen sekize sekiz maksimum.
on kilometre olsa gider.
Benim bir jeneratör yapmam lazım. Çalışma tezgahı diyor. Çalışma tezgahı yapabiliyorum ben. Siz kendinize yanın.
Ben yaptım ki.
Çatal çekiç gerekiyormuş. İngiliz anahtarı. Abi deriler de ay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlardan dizeceğim böyle.
Ben hepsini bıraktım işime yarayacaklar.
Güvenliğim için. Tabi yetersiz bunlar. O yüzden ağaç keseceğim. Aslında bunlar tuzak yani.
Evet, level atladım. Ne geliştireyim sizce?
Şöyle üstünü de kapat, üstünü de kapatabilseydik.
İsteğiniz var mı?
Ölüm kardeş.
O zaman acıkmış ha.
Bu açlık beni bitirecek ya. Hastalanacağım diye de çok fazla yemiyorum. Neyse şu on dört tane kalana kadar bir yiyeyim ya. Evet, biraz ağaç kesme zamanı. Bu arada zombi geliyor.
Lan bu arada çatal çekicim gitti. Geliştiremiyorum.
Benim balyoz kullanmam daha iyi olacak ya. Veyahut da tahta sopam vardı şurada.
Bu kafa lambası çok işime yarıyor şu an. Baksana karanlık etraf. Yani şu benim bir yerde aslında şey de. Hmm. Hop zombi. Şuralara taret koymayı düşünüyorum. Hop evet bir zombi daha. Bir de tahtayla vurayım ya. Evet böyle hasar yiyorum işte. Sese mi geldiler ne yaptılar anlamadım ki. Tuzaklandırmayı yapmazsak bizi tuzaklayacaklar. Yani tırsmıyor da değilim yani şimdi. Şuralara gitmekten falan. Ama ne yapalım? Yani şeyinden de kaçamazsın. Aha! Demir madeni. Hem de evimin yakınında. Süper. Bu çok iyi oldu.
Doğukan planlarını açıklıyor herhalde. Ses konuşmadığına göre.
Az önce plan açıklıyordum, sen onu söyledin bak.
Oğlum ghostluyorum yayını.
Oo, burada pamuk. Oo. Burası şey ya bildiğin. Hmm. Burayı bir maden şeyi yapmam lazım. Neyse tam evin karşısında. Yerini biliyoruz. Demir madenini. Önce şu tuzaklardan biraz yapalım.
Jeneratör.
Bunların üstü kapansa çok güzel olacak da. Bir de bunlar daha demir yapacağım ben.
elli altı dakika ne ya?
Bu az da olsa zombi. Şimdi bunu geliştirmek için ne istiyor bakayım ben bir. Dövme demir. O zaman demir madenine ineceğiz. Her türlü. Az kaldı zaten. Şuralarda yaptım. Bir de bunlar demir yaptım mı? Tamam. Sabah madene gitmeden önce ee, bir şey yapalım. Yiyecek arayalım. Çünkü yiyecek sıkıntım çok var. Hani tamam şuraya şeyler ektim ama aşçılığımı geliştirmedim. Şurada mısır, patates, matates var. Aşçılığımı geliştirmediğim sürece o benim bir işime yaramayacak çünkü. Bu yedi tane yeter mi? Yetmez. Bir tane daha ağaç keselim şuradan. Bu, bu ağaçları da çok kesmek istemiyorum. Hani şeyi engelliyor. Ama şu tepedekileri kesebilirim. Veya şurada şey var. E, yanmış orman var. Oraya gidebilirim.
Jeneratör ses çıkarmasın diye çok aşağıya koymam gerekiyor.
Buradaki şeyleri. Evet, Berkay jeneratör yapıyorum diyor. Ben güneş panelleriyle şey yapacağım. Bir de güneş paneli de hani akşam şey yapmıyor.
Bunu sabah yapalım. Ya da...
Enerji üretmiyor.
Peki nane yemedim mi Doğukan?
Ha, ondan ondan.
Hmm, Demirci Hocam da yıkmış.
Evet, şimdi bir şeye gidelim diyeceğim. Motor şurada kaldı benim ya. Onu bir almam lazım. Oh, tamam. Şimdi şurayı yaptık ama yani <laughs> şimdi şu tahtaları bir, şu yan, yanıyor mu? Yanıyor.
Bana su lazım.
Tamam, şunu kapatalım. Şimdi bir loot yapmaya çıkalım yavaştan. Şu kapımızı da kapatalım. Şunlar için bayağı bir demir madeni yapmamız lazım. Tabii onun için de loot'a çıkmamız lazım. Şunu koyuyorum.
İyi, çok zombi yok burada ya.
Evet, lootlanacak bir yer. Buranın da yeri güzelmiş galiba. Çok tuhaf bir yer ya. Acaba. Acaba burada mı Berkay falan?
Bir hayvan takipçisini açalım biz ya.
Ne olabilir?
Şu an o kadar güzel ki. Hani kutuya neyi koyduğuma karışan yok, eden yok. Mis. Neyi nereye koyduğuma laf eden yok.
Hiç koymayla uğraşan da yok abi.
Yani.
Doğukan mesela.
Ha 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 ha.
Gelelim şimdi hayatın gerçeklerine.
Ha, yiyecek. Ama bir şey çıkmadı içinden.
Benim çok işim var ya. Hemen dayanıklılık bitti.
Hadi bir yiyecek çıksın ya. Ha, illa oraya getireceğim beni ya.
Hayda, dergi buldum.
Lan.
Şemaymış ya. Zaten şeması açık değil mi bakayım? Dergi. Ne istiyor? Der- Aa, şema gerekiyormuş zaten yapmak için. Başka şekilde açamıyorsun.
Evet.
İyi. İyi oldu bu.
S-
Hemen yapalım.
Am yılan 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 yılan. Ben de diyorum bunun ses ne ya?
Şimdi önce şu motoru bir alalım diyeceğim, almayacağım çünkü içinde malzemeler var. Hı, ham madde.
Benzin bitti ya.
Kaldırım taşı. Neyse ki benzin.
Bu arada şeyi yapmayı unutmayın.
Neyi?
Şey ya, alanı belirliyor senin.
İyi hatırlattın lan onu.
seksen yiyecek veriyor abi. Na, ne götür. Kim leveller ne durumda? Oh, farkı koymuşum.
Ben de zaten level denen bir şey yoktu. Hala yok.
Abi, kutu koyuyorum. Her yere kutu yaptım. Vallahi dümdüz. Kutu koyuyorum, geliştiriyorum.
Ne kutusu lan?
Bu şey var ya, blok var ya. Kıskandırmak için.
Tüccar, tüccar, tüccar neredesin be?
Oh be, sonunda. Çalışma tezgahını şöyle şöyle koyayım ya. Şöyle iyi. Heh. Arkadaşlar bu arada bu şu alan benim. Komple de. Yani buraya benim bir şeyler düşünmem lazım. Yani buraya ne yapabilirim? Gözlemci kulesi tarzı bir şeyler. Yani bilmiyorum ki. Şunda ne var? Aa, ben bunu almamış mıyım lan?
Ya abi o senin sesinle çıkıyor ya.
İşte acı bu.
Sen ses çıkarttığın zaman çıkıyor.
Abi sesi geç. Gidene kadar yetmiş tane sıktım zaten.
Burayı geliştirelim bakalım. Evet, en maksimum bu oluyor. Kaç tane yiyor ki ya? Çok yemiyor herhalde. Çivi tabancam olsa bunları tek seferde yapacağım da işte. Çivi tabancası için level atlamam lazım.
Aslında bir eski eve gidip bir şey yapabilirim de. Eski ev neredeydi? Şurada mıydı ya? Değil mi? Şuraydı. Şurasıydı. Oraya gidip bir birkaç yağma yapabilirim. Hatta akşam vakti gidebilirim aslında ya. Aynen öyle. <laughs>
Hmm, benzin, benzin de yok. Motor da yok.
Hepsini ben aldım.
Ya çok zor değil de uğraştırıyor işte.
Evet, Berkay gidebilir şimdi. Berkay'la karşılaşma ihtimaline karşın bir silahlanalım şöyle.
Neredesin abi, göster geleyim bakayım nasıl duruyorsun.
Burası mıydı ya?
Bana çok sağlam bir ışık lazım. İşte gidip Doğukan'ı öldüreceğim yani sonunda. Olacağı.
Abi Allah aşkına dur ya. Desenle uğraşmayak ya giderken. E ben şimdi ikinci kere öldüm.
Acaba burada mı?
Diğer çanta silindi mi?
Yo. Bilmiyorum ki yani. Önceki yeri değişmiştir ama en son olanı gösteriyordur.
Tamam, iki tane gösteriyor. Yok yok, iki tane gösteriyor.
La bu dayanıklılık ne la böyle?
Yok ya, burada değildir.
Lan köpek gelmiş, korktum. Allah'tan et var. Oh oh oh. Ay ay hayvan yağı falan veriyor. Petrol de var oğlum. İsteyenler taba basıp levelimi görebilir. Abi şu aygır e, baltada falan işe yarıyor mu? Aygır özelliği. Biliyor musun?
Galiba.
Çünkü dayanıklılığın düşümünü azaltıyor. Ben biraz onu geliştirmek istiyorum yani.
Yarın bir konvoya ev bakalım. Abi yatak yapmış mıydın?
Evet.
Hı hı.
Gördüğünüz üzere eski evimizi zombiler basmış.
İyi o zaman. Yatak yapmasaydın oyun bok olurdu sen.
Wow, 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 wow. Ne ara geldiniz siz?
Okan her şeyi almış. Çiftlik arsasını almış. Çürümüş etleri almış.
Wow, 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 wow.